Geçen hafta evlilik hususunda biraz erkeklere nasihat ettik. Biraz da hanımlara nasihat edeceğiz inşallah. Bugün tabii evlilikler geçen haftada konuştuğumuz gibi istenilen kıvamda gitmiyor maalesef. Niye? E bir takım şartlar var. Bir takım yapılması gereken işler var. Bunlara riayet edilmiyor. Riayet edilmeyince tabii mutsuzluk baş gösteriyor. Ondan sonra tabii işin altından kalkamıyoruz. Evlenmek. Bugün tabii evlenmiyor da insanlar, değil mi? Gençler evde kaldılar yani. Kimisi evlenmek istiyor, bulamıyor. Kimisi evlenmek istemiyor. Herkesin ayrı bir derdi var. Herkesin ayrı bir havası var. Peki evlenmenin hükmü nedir yani? Bir insan evlenmezse vebale girer mi? Veya evlenirse vebale girer mi? Evlenmek nedir yani? Hükmü nedir? Sünnet midir? Farz mıdır? Vacip midir? Kişinin durumuna göre evlenmenin hükmü de değişiklik gösteriyor. Mesela, mesela bir insan, bir insan evlenmediği takdirde <coughs> zinaya düşmekten korkuyorsa bu kimsenin hakkında evlenmek vacip olur. Aa ben evlenmeyeceğim ya, biraz daha işte hayatımı, sen hayatını yaşayacak durumda değilsin. Sana vacip, farz olmuş evlenmek. Sen hemen evlenmek zorundasın. Durumunu bir an önce düzelteceksin. Evlenmenin yoluna bakacaksın. Demek ki evlenmek kimileri için ne oluyor? Farz, vacip olabiliyor. Zina, evlenmezse zinaya düşme korkusu var. Yani bu adam ha, önüne bir fırsat çıktı mı Allah muhafaza etsin, o büyük günahı işleyecek potansiyele gelmiş artık. Ha, bir de bir de evlendiği zaman evliliğin mesuliyetini kaldırabilecek durumu varsa. Ha tamam yani evlenmezsem ben zinaya düşerim ama e, bir kuruş para yok yani. E nasıl evleneceksin sen? Nasıl bakacaksın karıya? İş yok, güç yok, aylak aylak geziyorsun. Ha, bu adam sıkıntılı. Ama adamın korkusu var. Şehveti galip gelecek ona ve aynı zamanda da evliliğin mesuliyetini yerine getirebilecek durumda. O zaman bu adamın evlenmesi farz, vacip olur. Şimdi evlenmek sünnet diyoruz ya, bu adama farzdır evlenmek, sünnet değil ona. <coughs> Evlenmenin haram olduğu kimseler var. Onlar da, onlar da evlenmediği zaman zinaya düşmekten korkmuyor. Ya ben nefsime sahibim kardeşim, benim işim olmaz. Adam hakim nefsine. Böyle bir kimsenin hakkında evlenmek, evlenmek haramdır ama devamı var ve Evliliğin mesuliyetlerini yerine getirmeyeceğini de kesin biliyor. Kardeşim ben çok sinirli adamım, karıya zulmederim ben. Hanımımı kırarım, dökerim, ederim, zulmederim. Veyahut da ben tembel adamım, çalışmam, hanımı aç açıkta bırakırım. Veyahut da, veyahut da erkekliğinde bir problem var. O zaman böyle bir adamın evlenmesi haram olur. Evlenmezse zinaya düşmekten korkmuyor. Evliliğin mesuliyetini yerine getiremeyecek durumda. O zaman bu adamın evlenmesi haramdır. Evlenmeyecek bu adam. Ya evlenelim sünnettir. Sana sünnet değil, sana haram evlenmek. Evlenmenin mendup olduğu, sevap olduğu kimseler var. Onlar da, onlar da evlenmediği zaman zinaya düşmekten korkmuyor. Evliliğin mesuliyetini yerine getirebileceğini biliyor ve oğlu kızı olsun, nesli devam etsin istiyor. Ha bak, sünnet olan bu işte. Bu adama evlenmek sünnet. Evlenmezsem de zinaya düşmem ben. Böyle bir korkusu yok bir. Evliliğin mesuliyetini yerine getirebilecek durumda. Hem bedenen hem de mali olarak. Hem de istiyor ki benim neslim devam etsin. O zaman bu adamın evlenmesi, işte bizim bildiğimiz o evlenmek sünnettir var ya, işte bu grup içindir o. Evlenmenin mübah olduğu kimseler var. Şimdi evlenmek farzsa o adam evlenmedi mi günaha giriyor. Evlenmek haramsa evlenirse günaha giriyor. Evlenmek sünnet, o evlenirse sünnet işlemiş olur. Bir de evlenmenin mübah olduğu kimseler var. Evlense günah değil, sevap değil. Ha, yan günahlar, sevaplar ayrı. Mübah olan da bir insan, bir insan kendi nefsi için zinaya düşmekten korkmuyor. Ama çoluk çocuk da istemiyor. Kardeşim ben bakamam, edemem. Ya olmaz, ben yok kardeşim bu fitneli zamanda. Başıma dert mi alacağım çoluk çocuk ya, nasıl büyüteceğim, onun vebali var. Korkuyor yani. Ha bu korkudan dolayı çocuk yapmamak sıkıntılıdır. Hani Hazretimiz anlatıyor ya, Üftade Kuddise Sirru Hazretleri, o çocuğum olursa onu güzel yetiştiremem endişesinden dolayı evlenmezmiş mübarek. Bir gün cuma günü camiye giderken yanından bir sarhoş geçiyor. Üftade Hazretlerini görüyor, geriye dönüyor. Cebinden bir tomar para çıkartıyor. Hocam al şu parayı da diyor, benim ölmüşlerime bu cuma mübarek gün bir Yasin-i Şerif oku diyor, gidiyor.
Mübarek dona kalıyor böyle. Allah Allah. Ben diyor evlensem, çocuğum olsa, ya dedi en fazla bu kadar kötü olur dedi. Adam cuma mübarek gün cuma vakti sarhoş. Evlensem çocuğum olsa dedi anca bu kadar kötü olur dedi. O bile anasını babasını unutmadı. Bir Yasin okutturuyor. Yok dedi. Ben dedi evleneceğim, çoluk çocuğum da olacak. Evleniyor, oğlu oluyor. İbrahim Efendi kutup oluyor mübarek. Yani öyle çocuğu yetiştiremem edemem. O zaman insan nesli kesilir ya, değil mi? Taşın altına elimizi koyacağız. Yetiştiririz Allah'ın izniyle diyeceğiz. Dikkat edeceğiz. Yediğine, içtiğine, gördüğüne, gittiğine, geldiğine, izlediğine dikkat edeceğiz. Yani tabii kolay bir dönemde değiliz. İnsanlar bozuk. Zaman bozuk olmaz bakın. İnsanlar bozuk. Zaman devam ede geliyor. Devam ede gidecek. İnsanlar bozuluyorlar. Ha insanlar bozuk. Çocuk yetiştiremeyiz. Yetiştiririz Allah'ın izniyle. Bizim Müslüman güzel çocuklar yetiştirmemiz lazım. İşte görüyorsunuz değil mi? Sosyal medyada bir videolar, videolar böyle depremzedelere. Yani adamın siyasi görüşünden dolayı adamlara yok haram olsun. Bilmem, yani bu nasıl bir şey ya? Yani inanın bugün Türkiye'nin en acil ihtiyacı olan birinci madde eğitim sistemi mutlaka değişmeli. Bu eğitim sistemi çamur gibi insanlar yetiştiriyor. Çamur gibi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Orada insanlar depremde, göçük altında sevdiğini kaybetmiş, üç kuruş göndermiş, onun muhabbetini yapıyor. Aşağılık insanlar. E bu eğitim sistemi yetiştiriyor bunları işte. Sen Allah sevgisi, Allah saygısı, Allah korkusunu bir insanın kalbine yerleştirmediğin müddetçe istediğin kadar üniversite yap. İstediğin kadar eğitim seviyesini yükselt. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. İşte bugün liseden aşağı okuyan yok değil mi? Üniversite, herkes üniversite mezunu. Eskiden üniversite mezunu, ooo üniversite mezunu. Şimdi yok kardeşim, herkes üniversite mezunu ama adam yok ortalıkta. Demek ki gitmiyor bu sistem. Hazretimiz Allah razı olsun ya. Senelerce o kürsüden bağırdı. Milli eğitim yetmez dedi ya. Bir kulak ver evliyaya. Dini ve milli eğitim olacak. Dini olacak başında, dini. Sen diyor kötü adamın başına iki polis bir bekçi diksen kaşla göz arası yapacağını yapar kötü adam. Ne yapacağız? Onun kalbine Allah korkusu, Allah sevgisi, Allah saygısı koyacaksın. Bak ondan sonra sal. Ortalık nasıl? Allah'ın izniyle dünyada cennet hayatı olacak ama olmuyor işte.
Demek ki bir insan evlenmezse <coughs> zinaya düşme korkusu yok. Evliliğin mesuliyetlerini yerine getirmeye gücü var ama çocuk istemiyor. O zaman o zaman bu adama mübahtır evlenmek. Mübah, evlenebilir, evlenmeyebilir. Mekruh olan evlenme çeşidi var. O da evlenmediği zaman zannı galibi var ki zannı galibi var ki evliliğin mesuliyetlerini yerine getiremem. Ama zinaya düşmekten de korkmuyor. O zaman bu adamın evlenmesi mekruh olur. Niye? E şimdi evleneceksin, e kadının hakkını yerine getiremedin. Maddi, manevi, yani cinsel olarak vesaire. Ha sen yerine getireme, getiremeyeceğine zannı galibin var. Kuvvetli ihtimal. O zaman o adamın evlenmesi mekruh olur. Yani şimdi bu şartları göz önünde bulundurduktan sonra evlenmesi mübah olan, evlenmesi sünnet olan iki grup. Ha veya evlenmesi farz olan üç grup olmuş oluyor. Evet, bunlar için tabii evlilik, evlilik şart. Niye? E bu zamanda insan evlenince ne yapmış oluyor? Nefsini eline almış oluyor. E, yarısını eline almış oluyor. E, yarısında da Allah'tan korksun diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.